Merhaba Ege'den Medya Haber takipçilerimiz. Şu anda biz bir sergideyiz. Pop A R T sergisi Adalet Ötesi. Serginin adı Adalet Ötesi. yirmi Şubat iki bin yirmi üç Dünya Sosyal Adalet Günü olduğu için böyle bir sergi açılmış. Kuşadası e, Belediyesi ile Pop Art e, işbirliğiyle yapılmış bir sergi. Şimdi e, değerli takipçilerimize biz bu sergiyi gezdirmeyi amaçlıyoruz. Evet değerli Ege'den Medya Haber takipçilerimiz, bu serginin amacı adalet olgusunu, olgusunun önemini konusunda toplumsal farklılığı arttırma ile ilgili bir sergi. Kuşadası'nda bu sergiyi yirmi dört Şubat akşamına kadar gezme imkanımız var. Kuşadası'nda bu sergi nerede diye soracak olursanız hemen Kuşadası El Heykeli dediğimiz zaman İsmail Cem Dostluk Meydanı'nda Ee, hemen el heykelinin yanında bu sergiyi görebilirsiniz. Bu şekilde figüre edilmiş. Ee, burada bir Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir figüresi var. Güneş tersten geldiği için pek şey alamıyoruz ama diğer taraflarda daha net alacağımızı tahmin ediyorum. Figüresi var. Ne denmiş burada? Gandhi Kemal. Gandhi Kemal yazılmış. Bu şekilde e, figüre edilmiş. Adaletin temsilcisi olarak figüre edilmiş yine. Aynı şekilde. Ee, tekrar e, gözü bağlı adaletin timsali o e, ünlü e, şah ve piyonlar olarak bu figüre edilmiş bir e, görüntü var. İçerisinde şaha e, secde edenler, buna secde edenler var. Onların görüntüleri mevcut. Değişik bir figüre edilmiş durumda. Şah ve piyonlar bu. Ben bu tarafa geçtiğimiz zaman e, burada milli irade diye bir milli irade diye bir figür var. E, burada modern gözüken kravatlı bir şahıs figüre edilmiş. Arkasında ise e, çok daha farklı objelerin e, nazar boncuğundan tutun da e, camilerden dinle ilgili bir sürü kisve içerisinde barındıran bir figüre var. Tabii onun başına gelen de bir sandık seçim, yani demokrasinin getirisi olarak düşünebiliriz. Ee, hemen bir yan tarafa geçiyoruz. Para ağır basar diyor. Yine e, o ünlü E, görünen terazinin bir ucunda bir insan var. Diğer tarafın terazide e, figüre edilmiş keseler, altın kesecikleri var. Paranın ağır bastığını, e, onun üzerinde de tabii dolar resimleriyle donatılmış bir figüre. Evet, bunun ismi de Para Ağır Basar. Hemen yan tarafta tekrar yanındaki yere geçiyoruz. Bir sana yüz bana. Aha, adaletsiz dağılımı simgeliyor. Ee, burada e, çalışan emekçiler, üretenler bir şey anlamda figüre edilmiş. Ee, bu tarafa bakıyorsunuz. Burada da bir tane artık patron mu dersiniz, kadeh kaldıran bir patron olarak da ele alabiliriz. Ve e, bunun adı da bir sana yüz bana. <laughs> Bu şekilde figüre edilmiş. Evet, burada çok hepinize çok tanıdık gelecek bir e, figüre var. Burada bir tarafta altı, bir tarafta yirmi dokuz rakam var. Bunun adı da bir istismar. İstismar deyince hemen aklımıza e, yıllarca altı yaşında evlendirilmiş bir tarikat mensubuna, e, mensubuyla evlendirilmiş altı yaşında çocuk gelinle ilgili bir çağrıştırma yapılmış. Onu da terazi anlamında e, koyulmuş bir figüre var. yirmi dokuz çok ağır basmış bir durumda. Toplumun yüz karası bir olay bu da. Hatırlatıyor onu da hiç eksik kalmadan. Evet değerli Ege'den Medya Haber takipçilerimiz, şu anda da mağdur adaleti var. Adaletin mağduriyetini yaşayan toplum, halk anlamına geliyor. O e, tokmağı da kullanan, kullanan kişi olarak üstünler gözüküyor. Bu da değişik bir figüre. Bu şekilde sergilenmiş. E, mağdur adaleti olarak geçiyor bu da. Hemen e, son figüreye geliyoruz. Burada da e, bir tarafta cinsiyet, cinsiyetsiz adalet olarak geçmiş. E, bir elindeki terazide cinsiyetsiz adalet, yani kadın erkek eşitliğinin olmadığına vurgu yapan bir e, figüre var. Öbür tarafta da karbon çağı. Karbon çağı bir dünya, yemyeşil bir dünya koyulmuş. Onun ötesinde ise plastik fabrikalar ve onların işte e, ortaya çıkarttığı kirlilikle ilgili olarak bir e, figüre yapılmış bu şekilde. Evet, değerli Ege'den Medya Haber takipçilerimiz, bugün Kuşadası'nda yirmi dördüne kadar gezebileceğiniz sergi bu. Bir tırla Türkiye'nin hemen hemen her yerini gezmeyi planlıyorlar. Orada çünkü çünkü Allah adil davrananları sever etiketi koyulmuş durumda. Evet, bizi takip etmeye devam edin. Yepyeni karelerde buluşmak umuduyla. Hoşça kalın, dostça kalın.